Açardın yalnızlığımda. Mavi ve yeşil açardın. Tavşan kanı, kınalı, berrak. Yenerdim acıları, kahpelikleri. Gitmek, gözlerinde gitmek sürgüne. Yatmak, gözlerinde yatmak zindanı. Gözlerin hani. To be or not to be değil. Cogito ergo sum hiç değil. Asıl iş, anlamak kaçınılmazı. Durdurulmaz çığı, sonsuz akımı. İçmek, gözlerinde içmek ay ışığını. Varmak, gözlerinde varmak can tılsımına. Gözlerin hani. Canımın gizlisinde bir can idin ki, kan değil, sevdamız akardı geceye. Sıktıkça cellat kemendi. Duymak, gözlerinde duymak üç ağaçları. Susmak, gözlerinde susmak, ustura gibi. Gözlerin, gözlerin hani.